Selam YouTube! İngiltere'nin güneyindeki Salisbury Ovası'nda yükselen esrarengiz Stonehenge'in ilginç gizemli tarihine adım atıyoruz. Stonehenge, tarih öncesi dönemde inşa edilen muazzam bir taş yapıdır. Bu bölümde Stonehenge'in antik inşaat teknikleri ve kullanılan materyaller hakkında keşif yapacağız. Stonehenge'deki dev taşların İngiltere'nin farklı bölgelerinden nasıl taşındığı büyük bir gizemdir. Bu olay, antik insanların bu ağır taşları nasıl taşıdığı sorusunu beraberinde getirir. Bazı teoriler Stonehenge'in astronomik bağlantıları olduğunu öne sürer. Güneşin doğuşu ve batışı ile ilişkilendirilen taşların düzeni, antik insanların astronomi bilgisine sahip olabileceğini düşündürmektedir. Stonehenge, bazı teorilere göre dini ve ritüel amaçlar için kullanılmıştır. Modern zamanlarda Stonehenge'in korunması ve restore edilmesi için çeşitli çalışmalar yapılmaktadır. Antik mirasın gelecek nesillere aktarılmıştır. Stonehenge bugün ziyaretçilere açık ve bu antik yapı dünya çapında ilgi çeken bir turistik yer haline gelmiştir. Stonehenge'in taşların dansını ve tarih öncesi gizemini keşfetmek tarih yolculuğu gibi bir şeydir. Eğer bu ilginç antik serüveni sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.